Çocuktum, hüma geldi, kanadına vuruldum. O gün, bugün semada, aşkı semaya durdum. Hayattan aldığını verme yaşı yaşımız. Yaşam denen hanede penceremden gördüğüm. Kemaline erdikçe nedendir telaşımız? Ahret sualleri mi izlerini sürdüğüm. Bedeli neydi ömrün? Diyeceksin ki ölüm. Ya aşkın bedeli ne? Söylesene be gülüm, neden sustun? Baksana bir şey demez mi külüm? Söyle, niye sözcükler ümüğünde kördüğüm? Zora koşma kendini, önce derin nefes al. İçini duya duya gönlünü aklına sal. Derundan besleniyor mutlu biten her masal. İnan teselli değil mısralarda ördüğüm. Söz ölüm, sükût doğum, sırrına erdiğin an, yan nurlu ateşinde ömürden ömüre yan. Yan ki salih olasın iklim iklim parlayan, boşa değil mizanı dünya ahiret yorduğum. Gecenin günü varsa dünyevin uhrevi var. Her can kendi düşünü karar, örer ve sıvar. Soru, soru içinde düşünceler taş duvar. Elbet bir gün çözülür kör gördüğün her düğüm. Elbet bir gün çözülür kör bildiğin her düğüm.
Sevgili, aslolan aşk, aşklandıkça duruldum. Sevginin dergâhında aşka kendimi vurdum. Sevginin dergâhında aşkla kendimi vurdum.